Ne yapıyor?
Uyanmış ve benden ilk defa bir şey istedi.
Ne?
Ninni söylememi istiyor. Bir de bisiklet istiyormuş.
Hemen alayım. Yok. Dur, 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 dur. Onunla beraber gider alırız.
Barış'ta çok büyük bir değişiklik var Uğur Bey. Sihirli bir değnek dokunmuş sanki.
Öyle oldu Nimet Hanım. Hepsi her şey ona bağlıydı. Düşündüğüm gibi de oldu.
Buraya gelen genç hanım değil mi? Önce çok korkmuştum ama şimdi keşke sık sık buraya gelse diyorum.
İşte o imkansız Nimet Hanım.
Sabunu koydum legene, gör başıma ne Allah. Gel sana kurban olayım be. Stres yok, gürültü yok, nizar yok, Adalı denen o psikopat yok, kadın dırdırı yok, yok yok. Gör başıma ne gele, kurban olayım Allah'ına, seni bana verene.
Halil'in ailesi İstanbul'a geldi. Bugün yarın Bennu'yu istemeye gelecekler. Bir şeyler yapmalıyız Hazar.
Bennu ile konuştuk ya yenge. O kararlı ve gururlu bir kız. Babasına söz verdiyse yapacaktır.
Amcam da kararlı. Bir an önce evlendirmekle Bennu'ya iyilik ettiğini düşünüyor.
Ama yanlış düşünüyor Hazar. Zorda kalmasa Bennu hayatta o adamla evlenmezdi.
Ne yapalım peki yenge? Ne öneriyorsun? Yusuf evlenmesini sen de istemiyordun.
Bilmiyorum ki Hazar. Benim yanımda olup gözyaşı dökeceğine, uzakta olsun mutlu olsun diyorum bazen.
Bir de babamla konuşun. Belki o Nizar amcayı kararından vazgeçirebilir.
Gel ha gönül havalanma, engin ol gönül engin ol. Dünya malına.
Hasan abi, Nizar senin sözünden çıkmaz. Sen söylersen belki Bennu'yu evlendirmekten vazgeçer.
Ben ne diyeyim Ahuzar? Babası o.
Sen de amcasısın Hasan. Ailenin büyüğü değil misin? Kızcağızın hayatını mahvetmesine göz mü yumacağız?
Nikahta keramet vardır derler. Bennu Halil'le evlenmeye razı oldu. Bize söz düşmez.
Nasıl razı geldi ben biliyorum. Kızım canına kastetti Berrin Hanım.
Ne?
Demek Bennu pes etti. Yusuf'a çok yazık oldu.
Çaresizdi Civan. Yusuf'u korumaya çalıştığı için her şeyi göze aldı.
Yani şimdi biz Bennu'nun düğününde hepimiz zorla halay mı çekeceğiz?
Bennu'nun neler hissettiğini tahmin bile edemeyiz.
Amcam Yusuf'la evlenmesini asla kabul etmeyecekti. Bu kesindi.
Zaten Süryani cemaati de bu aşka izin vermezdi.
Ya töreyi değiştireceksin ya da sevdiğini alıp gideceksin. Yusuf madem gidiyormuş Bennu'yu da alsın kaçsın. Biz de yardım edelim.
Nasıl olur Civan? Amcama bunu nasıl açıklarım ben?
Açıklamak zorunda mısın?
Ağzım yandı artık benden sevda pas. Ağzım yandı artık benden sevda pas. Hele dünya eski hamam eski tas. Ah canım eski tas.
Neresi?
Yukarıda, kapı açık.
Ey kaybol, toz ol.